Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Alt katta tam şu bölgeden su kaçağı var. Buradan alt kata seri bir şekilde damlıyor. Damlaması da şu görüntüye bakarak temiz su kaçağı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi şöyle ilk önce bir kamerayla şöyle bakıyorum. Hani ne var ne yok diye de şuralarda bir hafiften sarkıntılar var. Evet, şimdi termal kamerayla bakacağım. Termal kamerayla baktığımda soğuk su tesisatını görüyorsunuz. Bu ana boru. Ana boru buraya gelmiş. Buradan kendi dairesine dağılım yapmış sağdan. Üst katın borusu da direkt devam etmiş. Evet, buralarda bir anormal durum gözükmüyor. Şu sarılık lamba benimle beraber hareket ediyor çünkü hiç kaçakla alakası yok. Evet. Evet, borular gördüğü üzere koridordan direkt geçmiş tuvalete. Demek ki hemen sağ tarafta tesisat var. Şimdi soğuk su öbür tarafta, sıcak su bu tarafta gözüküyor. Hemen şuraya bakalım. Evet. Bakın kaçağı görüyor musunuz? Kaçak hiç demek ki sarılık hareket ediyordu. Bakın bu sarılık hiç hareket etmiyor hiçbir şekilde. Evet, kaçak sıcak suda görüldüğü üzere tam noktası da şurası. Tam şurası. Tekrar göstereyim. Evet. Şimdi şurayı kıracağız. Kaçağı göreceğiz hep birlikte. Bakalım. Fışkırdı mı? Dur, sıcak suyu kapatalım. Evet, sıcak suyu kapatınca kaçak kesti. Yan duran var abla, aç bir. Bu taraftaki boru. Kapat abla. Sanki dediğin gibi yarık gibi değil mi? Evet, görüldüğü üzere yarık yarık. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Bakın bu şekilde neredeyse görünmüyor bile. Boru yarık ama. Evet. Kaçak noktası olarak tespit edildi. Tamirde muhtemelen buraya bizi gönderen firma yapacak. Evet, Ankara Mert Yapı kaçağı tespiti, noktasal tespitler.